Is this really the tallest man in modern history? Believe it or not.
Ne yapıyorsun birader amına koyayım? Bir dur iki dakika şurada oturtma da bir şey anlatıyoruz. Korktum amına koyayım ya. <laughs> Allah Allah. <laughs> Neyse şeye geldim. Bir tanesine gireyim bari dedim bunların. Şeye girdim. Böyle bir sürü bir şey var işte böyle ıvırık cırık etrafta bunun gibi çok müze var. Ben bunlardan bir tanesine girdim. Garip Şeyler Müzesi var falan filan. Bu dünyanın en uzun adamının en büyük adamı diyeyim daha çok. Onun gerçek boyutlardaki hali. Kafasına göre ayağa falan kalkıyor. Çok yaşamamış ama bu ölmüş. Wedlow'muş. sekiz nokta on bir inç boyu. Bir şey, bir şey inç artık tam bunların boyunu bilmiyorum da. iki buçuk metre falan herhalde hayvan. Ben gideyim bakayım neler var. Burada da boynuzu olan dayıyla burnunu böyle alabilen abi var. Onları gösteriyor. İşte onlar var. Başka böyle bir şey, ne bu? Airsoft B B'leriyle Angelina Jolie yapmışlar. Burada değişik arkadaşlar, abiler var. Bu ne, ne bu, ne, ne yapacağız burada? İnteraktif. Yapıyorum. İnteraktif zona girdim. Evet. Ne yapacağım arkadaşım? İnteraktif olmak istiyorum şu an burada. Penalardan Jimi Hendrix iyi değil mi? Ben sevdim. Burada değişik bir şey oluyor. Dünyanın en küçük ayaklı kadınıyla işte mumya ayağını falan gösteriyor orada. Onları gerçek mi bilmiyorum, değildir. Tek gözlü kuzu varmış, onu gösteriyor falan filan. Aslında çok da böyle bir işe yarar bir şeyler yok. İlginç ama vakit geçirmek için. Ben hani sırf merakımdan girdim ne var ne yok diye. O neymiş ya?
Of their life, and people will go into lifelong debt rather than cut back on funeral expenses. God's creations of the funeral colossal great
Yarasayı boyamış herifler, onu gösteriyor.
and dead woman says arrived to collect her mother's casket.
Adam roket yapmış elde kalanlardan.
Visiting
Ne kadar garip grup şey varsa hepsini toplamışlar buraya. Çift başlı, üç başlı, bu kollu bacaklı ne varsa. Zaten müzenin adı inan ya da inanma. Ha, kafana göre yani. Tuvalet var lan, duşlu çişini yap.
Position yourself against the opposite wall and strike a pose. Don't look into the flash. Five, four, three, two, one. Now check your shadow on the wall.
Bu insanlar var. Bunlar da bu insanların e, balmumu heykelleri. Cam buradan böyle hareketlenerek şaka yapıyorlar falan ya, ben ona çok kızıyorum, geriliyorum o yüzden. Bir de hareketlenirse ben vuru veririm. İddiaya göre Superman'in kıyafeti o. Zaten müzenin adı Believe It or Not yani. Buraya ne koysalar ister inan ister inanma, durum o yani. O başta bize dil yaptıran yer var ya, orayı izliyormuş millet meğersem. Bu da klavyelerden Prenses Leia yapmışlar. Bence iyi. Emek emek. Burada dünyanın en küçük minyatürü var. Buna biraz şaşırdım. Mikroskopla bakmak gerekiyor. Çocuklar bana çok güldü. <laughs>
Located
Now cross tropical jungles on the edge of created a sunset.
Öyle şaka mı olur amına koyayım?
As close as possible to the wall. Aim at the same distance away from his
Böyle biniyorsun da şöyle düşüyorum zannediyorsun.
to
İşte bu eğlenceli. Buraya böyle bir tane şey koymuşlar. Onu çeviriyorsun. O çevirme hızına göre durduruyor ya da bırakıyor böyle. Yavaş çekimlerden almışlar. Mesela kurşunu artık bundan daha yavaşları var. Teknoloji gelişti. Madame Tussauds'a girmedim ama yanlışlıkla Wax Museum diye bir şey var. Wax. Wax da işte bal mumu gibi bir şey herhalde. Biz onu wax saçımıza sürüyoruz da. Onun gibi bir şeyin e, biletini de almışım onun yanında. O yüzden hemen buraya ananı sikeyim. Korkutmayın beni abi ya. Of. Sinir oluyorum, alttan alttan bir şey oluyor. Allah Allah. Neyse, Johnny Depp'le Orlando Bloom var yanımızda. Şimdi öncelikle ben bir Jennifer Lawrence e, hayranı olarak bunu kınıyorum. Jennifer Lawrence böyle bir kadın değil yani. Gerçi burası da Madame Tussauds değil, öyle bir iddiası yok ama hoş değil yani. Çok üzüldüm, böyle bir kadın olamaz yani. Zayıf bir kalbiniz, kötü bir şeyleriniz ve bebek bekliyorsanız kendi sorumluluğunuzla buraya girin diyor. Ve ben gerçekten bir şeylerden korkmaya korkuyorum, sevmiyorum. Ee, ama gireceğim yine de. Ya ben korkuyorum abi ya. Daredevil var burada. Bırakıyorum, önüme önüme bir şey çıkacak, bir şey olacak. Dracula var. Şuradan buradan biri atlarsa kafasına vururum. Onu söyleyeyim. Bak şimdi, şimdiden söylüyorum. Bir şey olmayacaksa da ona göre gezeyim. <laughs> Sinirim bozuluyor abi. Frankenstein'e hızlı geçeyim. Oo, gördünüz mü? Bu çok iyiymiş. Oğlum ben korku filminden beri kork bile korkan adamım. Vallahi sinirim bozuluyor ya. Buraya hızlıca önüme bir şey çıkmasın ha. Şş. Çok korkuyorum. Duydunuz mu? Şş. Dayı. Oo. Alien'lar, Predator'lar falan filan var. Hızlı geçiyorum orayı. Oğlum orası çok karanlık. Ben oraya gitmem ya. Vallahi sikerim hepinizi ha.
Ben oraya girmem hocam. Ben korkuyorum. Ben korku filmi bile izlemem. Oğlum manyak mıyım ya? Niye gideyim? Bile bile korkayım. Ya, yanımda arkadaşım olsa giderim de tek başıma başka insan da yok. Çok gerildim ben. Sinirlendim, sinirim bozuldu. Ben de adrenalin patlaması biraz çabuk oluyor. Çabuk doluyorum böyle şey oluyorum sonra. Kendimden geçiyorum. Yanımda biri olsa öyle değil. Tek başıma orası karanlık, adam yok. Gece olmuş saat on iki buçuk. Asacaklar mı <laughs> gidecek tövbe ya. Ünlülerimiz var. Burada diğer ünlülerimiz var ve birkaç ünlümüz daha var. Dayı var işte, neydi adı o? Şey oldum ya. Hah. Terminator ya. Şu ceket ya. Olay budur abi. Fatboy da olsaydı şurada. Bende var. Bu hiç benzememiş ama yani bunun Audrey Hepburn'e hiç alakası yok bunun yani. Tom Hanks'le bir fotoğrafım olsaydı iyiydi ya. Kimse de yok ki şunu vereyim. Gel Tom. Beraber oturalım. En sevdiğim filmdir Forrest Gump. Forrest Gump en sevdiğim film bu arada gerçekten. Hani şey olarak böyle Forrest'ın böyle bir şeyler başarıp hiçbir şey fark etmeden yapması falan çok hoşuma gidiyor. Ben de hep öyle olayım istiyorum ama yani biraz tabii. Ben de çok zeki değilim ama Forrest Gump kadar da geri zekalı değilim. Yani kanıtlı geri zekalı ya. Hani okula alsın diye annesi okul müdürüyle falan yatıyordu. Zor bir hayat. Tabii. Ama olsun. Kendine iyi bak. Çok severim bu filmi. Rock var. Ee, Dwayne Johnson. Eğer gerçek avatarı bu kadarsa o kadar da büyük değilmiş yani. Büyük de yani hani kaslı da o kadar da değil yani. Ve böyle şeyler. Burada da kimse gerçeğine benzemiyor ki. Şey yapamıyor. Nicole Kidman olsa şu Jennifer Aniston'a benziyor. Şu da şey. Bunu ben eğer oysa poposundan tanırım, bir bakayım. Tanıdım. Ama dur ismine bakalım, tam hatırlamıyorum. Evet. Seni ilk Ah Mary Vah Mary Ah Mary Vah Mary filminde tanıdım. Çok uzun süre hayallerimi süsledin ama sonra fark ettim ki belin çok kalın. Ondan başka bir ünlü de hakkımı kullanmak istiyorum. O yüzden görüşmek üzere.
Justin, Justin Bieber, Lady Gaga, Pink vardı ya. Vay be, Pink'i de iyi yapmışlar ha. Pink önemliydi. Kim? Bunu ben tanıyamadım. E tabii ki ben. Bu arada bu da Y D S'nin gönderdiler buraya, rica ettim ben unutmuşum oradayken istemeyi. E, ince bir mont dedim lazım oluyor falan filan. Motosiklet ekipmanı değil, motosiklet için kullanmayın tabii ki siz ama şey yani o kadar rüzgar geçirmiyor ki motorun üstünde bile sıfır rüzgar alıyor. Muhtemelen bu mevsimine göre inanılmaz koruyabilir, onu da söyleyeyim yani. Bir şekilde alışıyorsun da başım ağrıyor, başım. Başım çok ağrıyor. Şimdi bir sigara içeceğim. Çok geç kaldım yine yani. Zaten ben erkenden bir yere gidemiyorum. Ben olayım geç gelmek. Aa,